Her yerde rahatlıkla kullanabileceğiniz ByFix Kürek'le zorlu koşulları birlikte aşın. ByFix'in özel olarak tasarlanıp kaynaklı çelik malzemeden ürettiği ByFix Kürek, off-road, bahçe ve zorlu doğa koşullarında en büyük yardımcınız olacak. Tasarımından üretimine kadar her aşamasında daha rahat kullanım ve dayanıklılığı öncelik haline getirdiğimiz ByFix Kürek hayatınızı kolaylaştıracak. Farklı renk seçenekleri ile ByFix Kürek, kamp ve zorlu koşullarınızın olmazsa olmazı olacak.